Halim aş.
Halim.
Halim.
این آش قلمکار.
Halam.
این آش قلمکار.
Halam içinde ne var?
میگه داخلش چیه؟
آش رشته.
Aş ereşte.
آش رشته.
Halim aş.
Halim.
Halim.
این آش قلمکار.
Halam.
این آش قلمکار.
Halam içinde ne var?
میگه داخلش چیه؟
آش رشته.
Aş ereşte.
آش رشته.
Bu Ramser.
شامی پوک.
Şami puk.
شامی پوک یا شامی رشتی. شامی پوک یا شامی رشتی. اصلا رشتی.
Çok memnun, memnun.
قربان برم.
Memnun.
مرسی.
Yani memnun. Ama bak bunlar pestil işte bak. Şunlar var ya. Burada gördüklerinizin hepsi sarımsak turşusu arkadaşlar. Ve şu gördüğünüz siyah turşu var ya. Şu 7 senelikmiş.